Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlerle güzel oyuncumuz olan Özge Yağız'dan gelen muhteşem kareleri paylaşmak istiyorum. Bugün bizlerle çok güzel e, e, bir paylaşım yapan Özge Yağız yine de e, paylaşımını yapmış ve sosyal medyada çok beğenilmiş. Ona fanları tarafından övgüler yağdırmışlar. Onun çok güzel olduğunu ve çok sevdiklerini söylemişler. Bildiğiniz gibi güzelliğiyle her zaman çok konuşulan, kıskanılan Özge Yağız son zamanlarda paylaşımlarıyla dikkat çekiyor arkadaşlar. Ee, çok güzel, e, güzelliğiyle her zaman e, kıskanılan Özge Yağız'ı e, bu defa da e, sabah paylaştığı fotoğrafıyla beğenilmiş ve Özge Yağız'ın bu beğenin e, ardından güzel kareleri paylaşmakta devam etmiş. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.